Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve alihin ashabından olan, arkadaşlarından olan nur yüzlü, güzel ahlaklı bir ashabı var. Dehye-i Kelbi. Dehye-i Kelbi çok güzel ahlaklı, temiz huylu, güzel huylu ve nur yüzlü bir şahıstı, bir gençti. Ve Dehye-i Kelbi'nin kendisi ticaretle uğraşan birisiydi. İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhisselam Dehye-i Kelbi'yi o kadar çok severlerdi ki onu gördüklerinde Dehye amca diye seslenirlerdi, yanına giderlerdi. Ve Dehye-i Kelbi de ne zaman ticaretten dönerse İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhisselama her zaman bir hediye, bir şey getirirdi. Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve alihin huzuruna geldiğinde, ona nazil olduğunda bazı zamanlar bu Dehye-i Kelbi'nin şeklinde gelirdi ve onu görenler Dehye-i Kelbi'ymiş gibi görürdüler. İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhisselam bir gün Dehye-i Kelbi'nin geldiğini gördüler. Ona doğru koşarken Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyh buyurdu ki bu Dehye değildir, bu Cebrail'dir. Tam İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhisselam geri gideceklerken Cebrail dedi ki ben onlara bir hediye getirdim. Cebrail aleyhisselam İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhisselama 3 tane meyve verdi. Bu meyvelerden bir tanesi nardı, bir tanesi armuttu ve diğer bir meyve ise elmaydı. İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhisselam bu meyveleri evlerine götürdüler. Ehl-i Beyt aleyhisselam bu meyvelerden ne kadar yeseler de ne susuzluk hissederlerdi ne de açlık hissederlerdi. Çünkü bu meyveleri Cebrail aleyhisselam cennetten getirmişti. Ama bu meyvelerin ikisi Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhin vefatından, Emir-ül Muminin ve Hazreti Zehra selamullahu aleyhanın şehadetinden sonra kayboldular. Geriye bir tek elma kaldı. İmam Seccad aleyhisselam buyuruyor ki bu elma Kerbela'daydı. Babam İmam Hüseyin aleyhisselam ne zaman susasaydı ve susuzluk hissi onda uyansaydı bu elmayı koklardı ve o susuzluk hissi ondan yok olurdu, giderdi. Bir tane şiir var. Farsçadır. Çokça bunu duymuşsunuzdur. Buyu sibo harami habibo Hüseyin garibo kerbu bela. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın hareminden gelen elma kokusu. Bir methiyedir. Bunu da o hadisten, o olaydan almış ve okumuşlardır, söylemişlerdir. Bazı alimler bunu şöyle yoruyorlar. Her kim Kerbela'ya gitse, Kerbela'da bulunduğu zaman içerisinde elma kokusu alsa ve burnuna bir elma kokusu gelse, onun ziyareti makbul olmuş ziyaretlerdendir.
Hüseyin.